Evet efendim, kapsam alanı kısa bir ardından kaldığı yerden devam ediyor. Telefon numaralarımızı tekrardan hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz on bir on yetmiş beşten bizlere ulaşıp, e, keçe sanatı ile ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. Evet, aslında birkaç daha, e, örnekler ekledik ama isterseniz bu örnekleri de üzerinden de gidelim. Bunu nasıl yaptınız?
Evet. Şimdi bunları keserek, kalıpla çalışarak, bunlar suni keçi, önlük, suni keçi olarak, bunlar kullanışlı olsun diye suni keçiden çalıştım.
Hı hı. Önlük bu. Hı hı.
Önlükler yaptım. Bu sene mutfak önlükleri, dekoratif mutfak önlükleri.
Hı hı.
Kenarları rişölyeli, nakışlı, ev hanımlarını süslemek mutfaklarında.
Hı hı. Evet, aslında baktığımızda, e, hem evlerde de kullanılıyor, iş yerlerinde de keçeyle karşılaşıyoruz.
Her yerde.
Her yerde.
Tabii ki, tabii ki.
E, Özlem Hanım'ın dediği gibi anahtarlıklar artık, hani böyle metal yerine artık tokalar.
Tokalar.
E, onlar kullanılıyor. Yani bu aslında çok yaygın bir sanat ama, e, unutulmaya yüz
Yüz tut.
Yüz tutmuş.
tutuluyor, yüz tutulmuş yani.
Evet. Yüz tutmuş bir sanat dalı. İşte o der, şeyimiz, bütün amacımız e, neler yapıp da insanları cazip kılmak. Yelekler yaptım birçok, önlükler çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Anahtarlıklar, küpeler, abajurlar, ranıllar, aklınıza gelebilecek her yerde, her şeyde, ev süslemesinde, masa örtülerinde, her yerde kullanabiliyorsunuz keçeyi.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonsuz bir şey, sonsuz.
Hı hı.
Yani birkaç tane örnek getirebildik buraya mesela.
Hı hı. Ve bunlar artık sonsuz bir şekilde evlerin her köşesini doldur-,
Evet.
Mesela per, çiçekler yaptım, perdeleri, kadife perdeleri bağlamak için.
dolduracak.
O kadar şık duruyor ki.
Hı hı. Hı hı.
Fevkalade yani aklınıza gelebilir abajurlar, lamba, lambalar, lambaların üstleri,
Evet. Hı hı.
Banyo terlikleri.
Hı hı.
keçeden.
Evet.
Aklınıza ne gelebilirse yani. Fevkalade bir şey yani.
Hı hı.
Çok güzel bir sanat.
Evet. Yani bu, e, zor oldu mu hani bunları yapmak? Çünkü bana böyle şey geliyor. Yapımı çok zormuş, meşakkatli dediğin gibi yani. E, sen bu aşamalara gelmedin herhalde, değil mi?
Daha henüz gelmedim, evet. <laughs> O aşamalara gelmedim. Ben çantalardayım, panolardayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, dediğim gibi işte tokalar yaptım, kolyeler yaptım ama bu konuya da kendimi usta görmüyorum.
Hı hı.
Onu annem o konuda daha usta görüyorum. Ee, yavaş yavaş.
Evet. Peki sana kazandırdıkları neler?
Bana çok şey kazandırdı.
Hı hı.
Öncelikle e, arkadaş çevresi kazandırdı. Çok değişik insanlarla e, tanışıyoruz.
Hı hı.
Beni bu mesleği sevdirdi. E, o anda dediğim gibi daha önce de işte kafamda hiçbir şey düşünmüyorum. O anda bir şey düşündüğüm zaman onu ne yaptığımı düşünüyorum. Ortaya ne çıkacak, ne yapacak, nasıl bir şey çıkacak.
Hı hı.
Devamlı o konudasınız.
Hı hı.
Ondan relax oluyorsunuz. O konuda benim örnek olarak verirsem işte takıntı hastalığım var. O anda hiçbir şey kalmıyor benden. Çok arkadaşlarımız var, psikolojik durumlu olan, e, kendini rahat hissediyor.
Hı hı. Hı hı.
O yönde çok şey huzurluyuz. Arkadaşlarımız düzenliyor bu konuda.
Hı hı.
Biz şanslıyız o konuda. Şanslı olarak görüyorum kendimi annemin yanında çalıştığım için.
Hı hı.
İnşallah ideallerimizde de birçok müşteri de böylelikle insanlar da gelir, sevdiririz bu mesleği.
Evet, aslında bir şeye odaklanıldığı için herhalde e, çok fazla e, sorunları düşünmüyorsunuz, sıkıntılarınız yok, stresi e, yani e, uzaklaştırıyor diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet, o anda yaptığınız işte siz varsınız.
Çünkü bir şeye od- odaklanıyorsunuz.
Evet,
Mesela Çin'i de öyle. Hani onun bir şeyler bir
Evet.
evet,
şeylere odaklanıyorsunuz.
Evet.
evet,
Düşünmüyorsunuz. Aslında sanatla uğraşmak bunu bir aslında hobi haline getirmek birazcık da hani ev hanımlarının aslında yapabileceği e, güzel bir sanat diyebilirim hani keçe.
evet, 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 evet.
Evde de yapabilir yani gördükten sonra. Mesela keçe kumaşı var.
Hı hı.
Efendim bir duvarına bir pano hediye götürecek.
Hı hı.
Mesela şu panoyu yapar, bir kasnağa geçirir.
Hı hı.
Bir yere hediye götürsün. Mesela aynalar çalıştım ben çok güzel ama getiremedim tabii buraya. Aynalarının kenarlarını çiçekler çalıştım. Mesela geçen gün bir arkadaşımın kızına hediye götürdüm. Düğün hediyesi götürdüm. Mesela bir aynanız var elinde, bir çiçek yapsanız kenarına, onu süsleseniz.
Hı hı.
Banyomun aynaları benim mesela hep keçeden. Kimin aklına gelir?
Evet.
Böyle bir şey olamaz mı dedim. Ben ayna almadım. Keçeden çalıştım, aynaları koydum lavaboların başına.
Hı hı.
Muhteşem bir olay oldu yani.
Hı hı. Banyolarda nasıl yerini alıyor keçe?
Ter, evet, banyo terlikleri
Terlikler.
Banyo terlikleri.
yapıyoruz.
Hı hı.
Havlulara işleyebiliyoruz.
Hı hı. Yine motifler herhalde havlular işleniyor değil mi?
Klozet takımları.
Şey de yapılıyor. Çakma keçe de çalıştım ben el havlularına.
Hı hı.
Yahut kesip de yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Hani çiçekler kesip oraya monte edebiliyorsunuz. Bir iki dal işleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Çok güzel bir şey yani.
Evet.
Evde bir havlunuz var, bir kumaşınız var yani. Bunları temin etmek çok kolay çünkü.
Mesela havlunun üzerine nasıl işliyorsunuz onu? Çünkü havlu yani Evet.
Şimdi havlunun ara boşluğu var ya, bir boşluğu olur bazı havlularda, nakış yapılacak yeri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oraya işliyorsunuz.
Direkt yine iğneyle.
Ye oraya aplike ediyorsunuz yahut iğneyle. Ben iğneyle çalıştım.
Hı hı.
Aplike edebiliyorsunuz. Yani bir süslüyorsunuz havlunuza bir yahut hiç aplike etmeden ortasında boncuklarla oraya monte ediyorsunuz hareketli bir şekilde o çiçekleri.
Hı hı. Hı hı.
Aklınıza gelebilecek her şey. Yani bazı işte sadece belli şeyler. Mesela Çin'de sadece tabak mesela yahut duvara bir pano yapabiliyorsunuz. Ama bu evinizde her şeyi mesela bir masa örtünüzü aplike yapıyorsunuz.
Hı hı.
Masa örtünüz ne oluyor? Güzelleşiyor. Masanın üzerinize koyduğunuz zaman bir güzellik oluyor.
Hı hı.
Yahut bir abajurunuzun teli bozulmuş, üstündeki şeyi bozulmuş. Ona bir tane onun kalıbına göre kesiyorsunuz, bir iki iş yapıyorsunuz üstünüze. Abajurunuz güzelleşiyor. Yani her şeyi yenileyebiliyorsunuz yani bununla.
Hı hı.
Her konuya, her yerde kullanabiliyorsunuz.
Ev dekorasyonunda da aslında yerini alabilirdim. Yani sizin böyle vereceğiniz birkaç ipucu var mesela, şimdi ev hanımlarımız izliyorlardır bizi, böyle keçeyle ilgili e, neler yapabilirim dediğiniz gibi abajurlarınız, ama onun haricinde yapabilecek şeyler var mı?
Mesela masasının üstüne bir örtü yapabilir.
Hı hı.
Yahut koltuğunun üstüne bir güzel bir örtü yapabilir. Bir kumaş alır. Yün kumaşlar var mesela. Onların üstüne aplikeler yapar.
Hı hı.
Efendim masasının üstüne yapar. Sehpasının üstüne yapar. Havlusunu işler.
Hı hı.
Banyo terlikleri yapar. Mesela bir kumaşı vardır. Çantasını yapar, kullanır. Yahut bir cüzdan yapar. Aklınıza gelebilir hani bir an düşündüğün zaman o kadar çok sınırsız ki yapılacak şey her yerde evinizde kullan. Mesela geçen ben ıslak keçeden nihale yaptım.
Oo, çok güzel. Hı hı.
Tenceremin altına koymaya nihale yaptım ıslak keçeden.
Hı hı.
Daha mesela karşıdan bakıldığı zaman hani içine yani bizim atölyeye gelmedikçe anlamıyorlar.
Yaratıcı e, fikirler. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Fakat atölyeye attığı zaman zaten o atölyenin gizemi var bizde.
Hı hı. Hı hı.
Ev gibi çünkü.
Evet.
Bir büyüsü var.
Hı hı.
O kapıdan girdiği zaman zaten bir daha çıkmak istemiyor.
Hı hı.
Hani ne isterse ben sınır koymuyorum. Hani gelen talebeye de istediği her şeye tekniğini öğrenmek amacıyla her şeyi yaptırıyoruz yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında em, ailenizde herkes sanatla uğraşıyor. Diğer kızınız da resim yapıyor ve ayrıca el işi yapıyordu, değil mi?
Evet, ressam. Evet. O ressam zaten.
Hı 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 hı.
Efendim fotoğraf sanatçısı, dağcı.
Hı hı.
Efendim dikişle meşgul oldu. Kendi tasarımını kendisi yaptı. Şimdi elbiselerini, tasarcı elbiseleri mesela batik boyalarını yapıyor.
Hı hı.
Çizgilerini yapıyor.
Hı hı.
Onları dikip elbise haline getirecek. Yazlık şeyleri başladı. Yemenileri boyamaya başladı.
Hı hı.
Ailemizin tümü sanatla iç içe.
Hı hı.
Zaten bir tarafta tam olmazsa bu iş yürümüyor.
Bir de eşiniz de desteği var.
Eşimin de desteği, eşim de sanat anlayışı olan bir insan.
Eşinizi de unutmamak lazım. Hı hı.
Öyle olmazsa zaten yürümüyor.
Hı hı.
Hani eşinizden o şeyi gördüğünüz zaman zaten farklı oluyor çalışmanız bile.
Şimdi açtığınız sergilere baktığımızda e, gelen işte ziyaretçilerin e, ilgileri, tepkileri nasıl oluyor? Nasıl gözlemliyorsunuz? Neler e, ortaya çıkıyor? Ke- yani sergiden sonra izlenimleriniz.
Ya insanlar böyle bir şey var mı diye bir kere şok yaşıyorlar sergilerde.
Hı hı.
Yani böyle bunlar ne diyorlar, bunu boyanıyor mu diyorlar. Hiçbir kötü eleştiri almadım sergilerde. Hep övgüyle karşılaştım yani. O tablolara büyük şey, bu nasıl olmuş, bu nasıl yapılmış. Yani iki sergi açtık, ikisinde de o kadar çok izleyici geldi, gezdi. Herkes şokları yaşadı. Ne zaman bir daha bu sergiyi açacaksın? Yani gezmeleri bile insanlara yetiyor.
Peki yakında bir sergi var mı? Öyle planınız, planınız falan, hedeflerinizde bir şeyler var mı?
Şimdi yakında bir sergim yok.
Hı.
Değişik bir şeyler ancak çıkarırsam. Çünkü aynı şeylerle çıkmanın bir mantığı yok. Bu sene Cumalı Kızık Evi serisinde sergi yaptım.
Evet, farklı bir şey. Hı hı.
İşte küçük dekorasyon, ev, duvar panoları çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla sergi açtım. Yani yeni bir şey katmanız gerekiyor sergi açmanız için.
Evet.
Hep olanları götürmenizin bir mantığı yok.
Ama size baktığımda böyle bir sınırları zorlayan, hani çok ufak tefek şeylerle değil de kolayı sevmeyen, çünkü tablo yapmak hani gerçekten böyle emek isteyen, biraz da böyle göz yorulacak çünkü bir noktaya bakıyorsunuz.
Kolayı sevmeyen.
Ee, çok büyük bir emek. Yani sınırları zorluyorsunuz.
Çok emek.
Evet.
Aslında sanatla ilgileniyorsanız böyle ufak tefek şeylerle başlayıp işi birazcık daha böyle profesyonel, ustalığa götürmek gerekiyor. Yani bu illaki bir iş yerinizin olmasına gerek yok.
Evet.
E, evde de yapabilirsiniz bunu.
Hayır, hayır. Evde de yaparsınız bir odanızda.
Hı hı.
Gece akşam otururken bile yaparsınız. Küçük bir masaya, bir küçük masa size yeter yani.
Hı hı.
Bunu yapmanız için atölye, benim atölye açmam birilerine öğretmek amaç. Zaten okuldayken başladık onu.
Hı hı.
Hani arkadaşlarımızla bunu yaymak, tanıtmak, birlikte grup çalışması yapmak, birbirimize fikir teatisinde bulunmak.
Hı hı.
Hani arka, aynı grup arkadaşlar çalıştığınız zaman hani bir oradan da bir fikir geliyor, size yardımcı oluyor.
Evet.
Mesela arkadaşlarımız devam ediyorlar atölye çalışmalarına.
Hı hı. Evet. Peki e, keçe diğer sanatlar içerisinde nerede duruyor? Yani talep yoğun, bunu biliyoruz artık. Ama diğer sanatlarda yani mesela tezhip ya da minyatür ya da çini ya da daha farklı sanat dallarında nerede duruyor? Kendisinin yeri nerede?
Geride duruyor. Geride duruyor.
Yerinde duruyor.
Evet.
Keçe geride duruyor. Yani keçe tam manasıyla oturmamış bir sanat.
Hı hı. Hı hı.
Hani biraz hareket var da o yeterli değil ki tabii ki bu kadar çalışmaya, bu kadar emek verilmesinin işin yerinde değil keçe.
Hı hı.
Ve keçe çalışanlar da hep bu şeyden muzdarip. Keçe sanatının daha geri olmasından.
Hı hı.
Keçe ustaları da hep muzdarip yani.
Evet.
Bunu daha iyi aslında tanıtmamız lazım.
Evet. Peki keçi eğitim materyali olarak kullanılmalı mı? Yani e, bir okulda bununla ilgili eğitim verilmesi gerekiyor mu? Yani resim mesela. Resim dersimiz var ama sadece e, bir kağıt üzerine resim yapıyoruz. Ama bunu bu da bir yer alması gerekiyor aslında yaşatılması konusunda.
Tabii ki bu en eski sanatlarımız.
Ya da diğer şeyler yapılıyor aslında. Çinidir, o tarz şeylerle e, guaj boyayla birçok tablolar aslında yapılıyor cam üzerine.
Evet.
Ama bununla ilgili aslında bir e, eğitimde yeri de olması gerekiyor.
Evet. Olması gerekiyor. Şimdi okullarda duyduğuma göre böyle bir sanat dalına yer verilmiş.
Hı hı. Hı
Keçe. Olması gerekiyor. Çünkü eğitim almadan bir şey yapılmaz. Mesela biz başladığımız zaman keçe diye girmiyordu.
hı.
Keçe sıfatlandırılmıyordu. Çünkü keçe diye böyle bir sanat dalı yoktu. Dekoratif olan kilim desenleri altına cicim zili diye girdiler diplomalara.
Hı hı. Hı
Ama ikinci sene keçe diye geçti. Keçe başlamıştı artık yani sanat dalı.
hı. Hı. Evet.
Ama birçok yerde de kapanıyor. Hani bunun daha fazla halk eğitimler olsun, okullar olsun, kurslar olsun yaygınlaşması gerekiyor. İnsanlar bizim alışmış işte nakış yapmaya.
Hı hı.
Bunda da nakışı yapıyorsun. Bir yerine keçe yap, diğer tarafına nakışı işle.
Evet. Hı hı.
Mesela battaniye, bir çocuk battaniyesi yap keçeyle.
Hı hı.
İnce, çok güzel keçeler var, keçe kumaşları var. Kumaş gibi yapılmış.
Evet.
Mesela onlardan işte hayvanlarını yap, kızlar yap, ördekler yap, bir şeyler yap. Yanına da nakış at. Bir çocuk yatak örtüsü yap.
Hı hı. Evet.
Yani o kadar çok ki yani isterseniz kendi yatak örtünüzü yapabilirsiniz.
Hı hı.
Keçelerle, dallar dallar kopuk. Mesela bir kızımız şimdi masa örtüleri dizayn edecek.
Hı hı.
Keçe çiçeklerle. Mobilya tasarımı olarak giriyor.
Hı hı.
Çok güzel bir şey ama işte tanıtamadık yani tanıtılmış durumda değil.
Hı hı.
Bir de e, özel kurslara işte paralı diye insanlar maddi olarak